Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Nehir'in tablet turunu yapıyoruz. Arka yeri böyle. Burada tablet kaleminin yeri var. Hemen çıkartalım.
Bu arada Nisa konuşuyor arkadaşlar. Sesinden biraz tanımış olabilirsiniz.
Kalemini alıyoruz. Arka tarafı böyle gayet güzel ama bunları
Onun da kanalına abone olmayı unutmayın.
ismini yorumlarda yazar Nehir. Yorumlarda değil, başka yerde. İlk önce böyle bir ana ekranı var. Şimdi burada bakalım, hemen patladı. Bir dakika. Heh. Şimdi burada ilk öncelikle şöyle bir ana ekran var. Burada bakın burası kalpli. Buraya galeriden şey de koyabilirsiniz.
Şöyle <clears throat> gösterelim.
Şöyle.
Kalp.
Sonra buraya gidiyoruz. İlk öncelikle burada oyunları var. Çarpım tablosu, Snacky, Pixel Art, Fun Esler ne lan? Brain Test var. Bu annenin oyunu.
Hayır benim.
Different Case var. Ecolor Mix yani. Burada yılan oyunu var.
Bazılarını unuttum, hiç oynamıyorum.
Burada simülatör var.
Söyleyeyim onu da.
Simülatör. Konuşamadım. <clears throat> Burada slime oyunu var. Hatta bakalım isterseniz sizinle. Arkadaşlar slime'a girmekte vazgeçtim. Angele'ye girelim isterseniz.
Allah'ım yarabbim, vakit geçiyor vakit.
Şimdi neyse. Biz isterseniz Snapchat'e girelim. Snapchat'e de girmeyelim.
Nisa beni delirtiyor.
Toca Boca'yı kaç gündür oynamıyor Nehir. O yüzden Toca Boca'ya da birazdan girer herhalde. Dizi de çeker herhalde. Başka bir şey yapar, ben bilmem. Burada oyunu var.
Kendi kanalını aç istersen.
Red Ball 4, Case Face, Case Cafe ne lan? Evet arkadaşlar, ben kendi kanalıma gireyim. Burada Mete Kayagil izliyorduk, o yüzden. Kendi kanalıma gireyim. <clears throat> Burada arkadaşlar ismim bakın. Böyle bir sürü şeyim var. Öğretmen olarak.
Yeni video çektin mi?
Çekmedim. Bakın.
Her şeyi benden kopyalıyor bu arada, söyleyeyim şimdiden. Neyse, çok fazla vakit geçti.
Atıyor bu arada. Neyse.
Ya ne alaka, şarkıyı bile benden almışsın, anlamıyorum.
Bay bay. Ben o şarkıyı eskiden de başladığımdan beri biliyorum.
Ama benden aklına geldi. Her neyse arkadaşlar, vakit kalmadı. Size bay bay diyelim. Böyle bir tablet işte. Kapat.